Selin Ciğerci ve eski futbolcu Gökhan Çıra'nın evli olduğu süreçte taşıyıcı anne vasıtasıyla bebek sahibi olmasına dair bakanlık harekete geçmiş ve haklarında soruşturma açılmıştı. Gökhan Çıra'nın kızıyla sosyal medyada paylaştığı fotoğrafsa büyük bir tartışma yarattı. Deniz Akkaya fotoğrafla ilgili sert çıkışta bulundu. Deniz Akkaya, Selin Ciğerci'nin kızı ve eski eşinin olduğu pozun üzerine baba kızın yatakta oyun oynarken çekilmiş karesine "Bu çocuk büyüdüğü zaman gerçek annesini arayacak, zor bir hayat, zor sınavlar bekliyor masum bebeği. Şimdi soruyorum, bu fotoğraf normal mi?" yorumunu yaptı. Gökhan Çıra ise en sonunda kızıyla pozlarını paylaşarak söylenenlere ateş püskürdü. Gökhan Çıra, "Gerçekten canımız canım acıyor, ben susuyorum, sebebi sadece kızım" dedi. Çıra ayrıca böyle bir haberi ortaya atan insanın ne düşünceyle attığı da ortada, kendisi daha aylar öncesinde kızıyla neler yaşamış, bize annelik babalık öğretecek en son insan, adını bile ağzıma almak istemem ifadelerini kullandı.